Ve değerli öğretmenlerim, bu videomuzda interaktif çalışma materyalleri oluşturmaya yarayan bir uygulama olan Quizlet'i öğreneceğiz. Bu videonun sonunda öğrenci olarak devam edip kendinizi geliştirebileceksiniz. Öğretmen olarak devam edip yine kendinizi geliştirebileceksiniz. Quizlet'te sınıf oluşturabileceksiniz. Oluşturduğunuz sınıfa öğrenciler davet edebileceksiniz. Hazırladığınız setleri eğlenceli bir şekilde dönüştürebileceksiniz. Neyin ücretli ve ücretsiz olduğunu bileceksiniz. Evet, burada Quizlet'i görüyorsunuz. Quizlet'e gelmek için quizlet nokta com yazıp aratmak yeterli arkadaşlar. Ee, burada gördüğünüz gibi üye olmak için, eğer üye değilseniz üye olmak için üye oluna basıyoruz. Google veya Facebook'la, e, çabucak bilgilerinizi doldurup, e, bunlara bir tıklamayla üye olup giriş yapabileceksiniz. Tabii ki bunlara, bunlar yoksa buradan, e, gerekli olan bilgileri yazıp Quizlet'in kullanım koşullarını kabul edip üye oluna basmanız yeterlidir. Eğer hesabınız varsa oturum açından, e, benim hesabım Google ile açıldığı için Google ile devam ediyorum. Quizlet'ten biraz size bahsedeyim. Quizlet kendi ürettiğimiz ya da var olan çalışma setlerini kullanarak yeni konular öğrenmemizi ve pekiştirmemizi sağlayan, bunu yaparken çalışma kartları ve oyunlar gibi eğlenceli seçenekler sunan bir uygulamadır. Tabii ki her uygulama gibi bu uygulamanın da ücretli veya ücretsiz versiyonu mevcuttur. Biz bugün ücretsiz versiyondan bahsedeceğiz. Ve demin belirttiğim gibi neyin ücretli ve ücretsiz, yani neyin ücret gerektirdiğini göreceğiz. Ücretten bahsetmişken bu uygulamanın bize sunduğu fiyat ayda üç dolar, yıllık otuz altı dolar olarak verildi bize. Tabii ki ben ücretsiz olarak bugün size ücretsiz uygulamadan bahsedeceğim. <coughs> Evet, şu an giriş yaptık. Ana sayfamızdayız. Burada en son kullandığımız setlerimiz var. Ee, burada sağ tarafta gördüğünüz gibi reklamlar var. O reklamlar ücretsiz versiyonu kullandığınız sürece arada böyle kenarda çıkacaktır. Evet, görsellere göz at yapalım. Burada diğer kullanıcıların, e, oluşturduğu güzel seçilmiş, e, popüler setler burada görsellere göz atla çıkıyor. İstersek bunları, yani var olan setleri kullanmak isterseniz buradan seçebilirsiniz, kullanabilirsiniz. Görsel oluşturmak için buraya tıklayabilirsiniz. Ee, ayarlarımıza gelelim.
Burada profil resmimizi değiştirebiliriz. Gece modu açık kapalı e, kullanabiliriz. Hesap türü, e, demin de size bahsettim. Öğretmen ve öğrenci. Öğretmende sınıflar, setler oluşturup, sınıflar oluşturup öğrencilerinizi davet edip öğrencilerinizi geliştirebilirsiniz. Öğrenci olarak devam edip kaydet yaptığınızda kendinizi geliştirmek için bir şeyler yapabilirsiniz. Dilinizi buradan değiştirebilirsiniz ve birçok şeye buradan ulaşabilirsiniz ayarlar bölümünden. Evet, setlere gelelim. Burada üç setim var. Bu hafta oluşturulmuş. Ee, burada yine görüyorsunuz. Klasörler. Burada setlerinizi düzenlemek için klasörler oluşturabilirsiniz. Ee, o klasörlerin içine setlerinizi ayrı ayrı renkler, e, matematik, fen gibi e, klasörler oluşturup setlerinizi içine atabilirsiniz. Klasör oluşturmak için buraya tıklayabilirsiniz veya buraya. Ee, burada sınıflarımız var. <coughs> Benim bir sınıfım vardı Taner diye. Buradan da ona giriş yapabilirsiniz. Buradan da giriş yapabilirsiniz. Ee, sınıflarınıza üyeler e, üyeler butonuna basıp buradan linki kopyalayıp öğrencilerinize atıp öğrencilerinizi davet edebilirsiniz. Ya da buradan üye ekleye basıp yine öğrencilerinizi maillerini yazıp onlara davet gönderip onu yine davet edebilirsiniz. Sınıf oluşturmak için buraya da tıklayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi bir set oluşturup neler yapabileceğimize bir göz atalım. Buradan da oluşturabiliriz ve oluştura basıyoruz. Gördüğünüz gibi burada önümüze çıkan e, ücretli versiyonda bize sunulabilecek özellikler yazıyor. Kalın, italik, altı çizili ve vurgulu harf kullanabilirmişiz e, ücretli versiyonda. Resim, görsel ve sesleri ekleyebilirmişiz. Öğrencilerinizin çalışma durumunu görebilirsiniz. E, o da ücretli. Ve reklamlardan, demin size bahsettiğim gibi reklamlardan kurtulabiliriz. Yani sorun değil. Ücretsiz, ücretsiz versiyonla da bize gayet e, güzel bir verim sağlayan bir uygulama. Ve bu uygulama arkadaşlar telefonunuzdan da yönetebileceğiniz bir uygulama. Her telefona indirme mevcuttur. Android ve e, iOS'a inen bir uygulama. Gördüğünüz gibi burada yeni çalışma seti oluşturmak için isimlere ihtiyaç var.
Burada Word, Excel, Google Documents'ten e, hazırladığınız e, setleri buradan tıklayarak buraya alabilirsiniz. Buradan ayırmak için e, ifadeler kullanabilirsiniz. Biz bugün kendimiz hazırlayacağız. Burada yine değiştirebileceğimiz ayarlar. Quiz, tüm Quizlet kullanıcıları bu seti kullanabilir. Yani e, göz atta çıkar ve bunu isteyen kişiler alabilir. Bu seti düzenleyebilecek olan kişileri buradan değiştirebiliriz. Buradan yine ayarlarımız var. Bunları yine değiştirebiliriz. Ve burada klavye kısa yollarımız var. Bu klavye kısa yollarını kullanarak e, seti daha hızlı bir şekilde hazırlayabiliriz. <coughs> Burada istersek bir görsel ekleyerek ya da sadece bir sözlü bir e, set oluşturabiliriz. Biz bugün e, görsel ekleyerek bir set oluşturacağız. E, burada renklerimiz var. Renklerimizi ekledik. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi şu an nokta ekleyebiliyoruz. Burada kare, dikdörtgen, e, herhangi bir şekil eklemek için bu iki şıkta üç renkli versiyona ihtiyacımız var. O yüzden biz nokta ekleyip terim belirtiyoruz. Dilimizi seçelim. Türkçe. Sonra tarım, tanım ekliyoruz. Ee, üç ana renkten biridir. Bunu bir kopyalayalım. Kısa olarak yazıyorum ben size. Yeşil ile sarı olur. Mavi ile pembe. Ben bunları e, kısa kısa yazıyorum. Siz daha uzatarak bunları yazabilirsiniz. Yine burada tanım ekliyoruz. Ve demin tanımın İngilizcesini değiştirmeyi unuttuk. Burada gördüğünüz gibi terim ve tanımın dillerini bir kere değiştirmeniz yeterlidir. Ee, üç ana renkten biridir. Kırmızı ile sarı, mavi ile turkuaz olur. Hızlı hızlı bunları yazalım. Ben size gerekli olan bilgileri göstereyim. Siz bunları daha özenerek yazabilirsiniz.
Yeşil ile turkuaz, kırmızı ile pembe olur. Hızlı hızlı yazdığım için bir yanlışlık olduysa kusura bakmayın. Ben size burada temel bilgileri göstereyim. Ee, ve burada isterseniz ara renkleri de ekleyerek çok daha iyi bir şekilde e, bütün renkleri, ara renkleri ve ana renklerin farkını gösterebilirsiniz. Ve sorularınızı çoğaltabilirsiniz. Ben size bugün temel bilgileri gösterip e, kısaca üstünden geçeceğiz. Terimler burada, tanımlar burada gördüğünüz gibi. Burada yine kart ekleyebilirsiniz. Resimler ekleyebilirsiniz. Oluşturmak için basıyoruz. <coughs> Ve setimiz şu an oluşturuldu gördüğünüz gibi. Burada yazıyor neyin ne olduğu. Ara renklerimizde de istersek ekleyebiliriz. Burada çalışma kartlarımız var. Öğren kartına tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi yukarıda e, renk sordu bize. Herhalde bir yanlışlık yaptık orada. E, renk olarak neyi bastık? Herhalde kırmızıyı renk olarak yazdık e, yanlışlıkla. Sonra yeşili sordu bize. Burada acele ettiğimiz için ufak bir hatalar olabiliyor tabii ki. Burada kartlar bölümümüz var. üç ana renkten biridir. Yeşil ile, yeşil ile sarı olur, mavi ile pembe. Kırmızıdır herhalde. Ee, buna basarak e, arkasındaki cevabı görebiliyoruz. Terimi görmek için karta tıklayıp e, geri yapıyoruz. Yazabiliyoruz. E, burada gördüğünüz renk e, kırmızı. Buraya kırmızı yazıp cevaba bastığımızda doğruysa doğru diyor, yanlışsa yanlış diyor. Geri geliyoruz. Burada dinle ve yaz var. Yazın aynı şekilde sadece bize söylendiği e, terimin yazılışını yazıyoruz. Burada testimiz var. Burada bize yaptığımız e, seti test olarak hazırlıyor. İki yazılı soru olarak burada gördüğümüz rengin adını buraya. Burada yine bir şey soruyor, soru soruyor. Onun cevabını buraya. Ve e, bu testi e, offline, yani çevrim dışı bir şekilde sınıfta eğer kağıt üzerinden yapmak isterseniz burada testi yazdır basıp e, printer'den alabiliyoruz bu testi kağıt üzerinde. Ve e, çalışma kartlarımız bu kadar. Oyunlara geliyoruz. Bu oyunlar gerçekten güzel ve eğlenceli. Burada tabii renki, kırmızıyı renk yazdığımız için e, buraya Eşleştiriyoruz. Yeşili de bura birleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi burada on nokta bir saniyede e, tamamlamışız bunu. Yine oynamak istersek tekrar oynaya basıp yeni bir skor e, rekoru deneyebiliriz. Burada yer çekimi e, oyunu var. Yer çekimi oyunu bence güzel. E, cevapları buradan seçebiliriz. Terim, tanım, rastgele. Buradan özellikleri değişebiliriz. Zorluk derecesi kolay, orta, zor yine değiştirebiliriz. Esnek cevapları göster ekleyebiliriz. Haydi başlayalım. Yukarıdan gelen şeyleri aşağıya kadar, dünyamıza kadar gelmemesi için cevapları bilmek zorundayız. üç ana renkten biridir. Yeşille turkuaz, kırmızı ile pembe olur. Mavi mi acaba? Doğru bilmişiz. Skorumuz burada yükseldi. Seviyede atlıyoruz. Geri geldik son oyunumuza. Bu oyun live. Ee, live'da en az dört öğrenci olmak üzere ve altı benzersiz terim olmalıdır. Yani üç ana renk, a, ana renk ekledik. Ee, burada ara renklerimize de üç tane eklersek <coughs> en az altı e, terim ekleyip ve en az dört öğrenciye sahip olup bu oyunu oynayabiliriz arkadaşlar. Bu oyuna davet ettiğiniz öğrenciler gelir gelmez bir sınıflara ayrılıyor. Bu sınıfları dilerseniz siz öğretmen olarak değiştirebilirsiniz ve bu oyuna başlıyorsunuz. Bu oyunda e, öğrencilerin önüne mesela bu tanım geliyor. üç ana renkten biridir. Yeşil ile sarı olur, mavi ile pembe. Bunun cevabı mesela kırmızı. Öğrencinin önüne geliyor gruba. Bunun cevabı mesela yanlış olarak yeşil geliyor. O, e, o soruyu cevaplamamalıdır ve geçmesini beklemelidir. Eğer yanlış cevaplarsa bütün puanı siliniyor. Eğer karşı taraftaki doğru cevabı seçiyorsa ona puan geliyor. Evet arkadaşlar, e, Quizlet'te anlatmak istediklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.